Aleykümselam. Hoş geldin.
Arayan var mı baba?
Yo, kimse aramadı.
He. Hadi hayırlı işler. Ne haber Remzi?
Burhan aradı. Yeni doğan çocuğunu kutlayacağız. Akşama Semih'in meyhanesindeyiz.
Ah, gelemem be Remzi. Geç vakte kadar çalışacağım. Borç ödüyoruz oğlum. Kolay mı? Hani eli boşta gidilmez değil mi ya?
Haklısın.
Ferdi, köfte vereyim mi yavrum?
Yok baba sağ ol. Az önce kuru fasulye pilav yedim. Biliyor musun, gece Beyoğlu'nda dansöz kız bindi arabama. Baktım, e, baktım iki adam kovalıyor. Puh, bastım gaza, tutma beni.
Aa, sonra ne oldu?
Ee, gidecek yeri yoktu, eve götürdüm.
Neden kaçıyormuş?
Anlatmadı. Evde şimdi. Gider mi kalır mı bilmiyorum. Başındaki derdi bile sormadım.
Allah Allah.
Pavyon gülüdür bunlar. Hayır gelmez. Sabah yolcu etsen iyi olurdu.
Hemen günahını alma bakalım Tahsin Baba.
Sen beni dinle. Başına dert açmadan postala gitsin.
Doğru.
Affedersiniz. otuz dört T C C elli dört taksi plakalı Şahin otomobil kimin üstüne kayıtlı öğrenebilir miyiz?
Tabii bakayım. Buyurun.
Sağ ol.
Kaldır üstümdeki kara bulutları, kaldır. Kaldır üstümdeki kara bulutları, kaldır. Zaten benim gözyaşlarım yağmur olmuş, ıslanmışım, ben bu aşktan usanmışım. Allah'ım Sen bilirsin. Kesilsin yağmurun, rüzgarın sesi, kalmadı gönlümün bitti neşesi. Kesilsin yağmurun, rüzgarın sesi, kalmadı gönlümün bitti neşesi. Dolsun yüreğime aşkın güneşi, üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen bilirsin. Üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen bilirsin. Bildiğim gerçekler yalana döndü, tüm ümitlerimi aldı götürdü. Bildiğim gerçekler yalana döndü, tüm ümitlerimi aldı götürdü. O benim hayatım, benim ömrümdü. Üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen bilirsin. Üşüyorum içim titrer, bu çileler bitsin yeter, ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin, sevenlere çare sensin, güldür garipler sevinsin. Allah'ım sen Bilirsin. Allah'ım sen bilirsin.
Oo. Elime sağlık. Ne? Tat bakalım.
Hmm, güzel.
Hmm.
Eline sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Aa, kızartmayı getireyim.
İyi. Vay be, Bingöl'ün güzel bir kızıyken nasıl oldu da düştüm buralara? Nereden, kimlerden kaçıyordun dün gece? E, Kazım diye birinden söz ettin. Kimmiş bu Kazım?
Hepsi alnımın kara yazısı.
E, gel şöyle, gel, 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 gel otur. Anlat, rahatlarsın. Seni dinlemekten sıkılmam. Ee, neci bu Kazım? İçersin değil mi? Ha?
Hmm.
İyi. Ee, hadi, hadi anlat bakalım.
Anasız babasız büyüdüm ben. Abim Nihat büyütüp bu yaşa getirdi beni. Yoksuldur abim. Karısı çocukları var. Beni isteyenler oluyordu. Direnip evlenmedim.
Neden evlenmedin?
Gönlümce bir adam çıkmadığı için. Kolay mı? O adamla ölünceye dek yaşayacak. Çocukların olacak. Evlilik dünyanın en zor işi.
Haklısın. Sevmeyince, gönül istemeyince cehenneme düşer insan.